Dururken paket yükleme binası olduğu kısımda saat gece 2 civarları, 2.30 civarlarında asker havaya sıkarken havaya sıktığı esnada halkın üzerine de oradan ateş ediliyordu. Halkın üzerine ben kıvılcımları gördüm. Sesleri duydum. Kimdir, kimlerin nesidir bilemiyorum. Nasıl insanlar sıktı, orada kimler vardı? Başlarında sarıklı insanlar, sakalları uzun, sağduyulu vatandaşlarımız azdı. Bu insanların elinde silah, bu sakallı insanların, sarıklı insanların elinde silah vardı. Bu silahları ne amaçla kim vermiş? Yani birebir ellerindeki silahlar terörist silahları. Keleş. Ben Şırnak'ta askerlik yaptığım için gördüm. Köy korucularında olan silahlar bunlarda vardı. Bu insanlar bu memleketin insanları değil. Bizim insanlarımız değil. Bu insanlar resmen hava çıkmışlar. Orada GTA gibi, Counter gibi bir oyun vardı. Hem sivil vatandaşı vurdular, hem askerlerimizi vurdular. Bu kadar çok şeyler oldu ki.
Linç edilen bir